Bugün Kayseri'de çok güzel futbol seyircisine ama çok güzel bir futbol rezitali verdiler. Kendi kulübümü ve sahada oynayan çocukları hep birer birer alınlarından öpüyorum, tebrik ediyorum. Yapabilecekleri ne varsa yaptılar, çabaladılar, gayret sarf ettiler. Bu bir maç, neticesi 5-1 olur, 6-1 olur, 4-1 olur, hiç fark etmiyor. Bu yönetim istifa diye bağıran arkadaşlar rahatlasınlar, ben istifa ettim. Benim için bu defter kapanmıştır. Ama ben Kayserispor için yaptıklarımdan dolayı hiç pişman değilim. Şehrime aşık bir adamım. Uzun yıllardır Kayserispor'un içinde hizmet ediyorum. Ne yapalım? Bu bağıran arkadaşlar gelsinler burayı yönetsinler. Bakalım onlar da biz elimizden gelen desteği veririz ama biz onlar gibi ahlakı ayaklar altına alıp ahlaksızca bağırıp küfür etmeyiz. Sadece yapabileceğimiz ne varsa onu yaparız. Oradan küfür ettiler. Bunun hesabını inşallah ilerleyen zamanlarda o küfreden arkadaşlar verecektir. Onun için Kayserispor benim için, Kayseri şehri için her şeyden önemli. İsimlerin hiç önemi yok. Ali Çamlı Kayserispor'un da çok küçük kalır. Ben Kayserispor'a şerefimle, namusumla hizmet ettim. Ama bu bağıran arkadaşlara diyorum ki gelin burayı yönetin. Biz size destek verelim. Ama sakın ola ki edep sınırlarını zorlamayın. Vallahi bir şehir karşıma dikilse Allah'ın izniyle benim vereceğim cevaplar vardır. Ama bugün bu bağıranlara diyorum ki,
Ya ne olursunuz ya.
bu kulübü bu hale getirenlere neden bağırmadınız?
Kimler başkanım?
Kimler olduğunu herkes biliyor. Kimler olduğunu herkes biliyor. Bu kulübün geleceğine kement vuranlara bir seslenin de onlara bir hesap sorun da delikanlılığınızı o zaman göreyim sizin. Arkadaşlar bu kulüpte yapılan bütün pislikleri bugüne kadar tamamen derledim, topladım. Bir suç duyurum Cumhuriyet Savcılığında var ama daha ciddilerini önümüzdeki günlerde tekrar yapacağım. Burada gene söylüyorum. Hepimiz zarar görelim ama Kayserispor zarar görmesin. Benim için bu dakika itibariyle Kayserispor defteri kapanmıştır. Bundan sonra gelecek, yönetecek her kim varsa başarı diliyorum. Üstüme ne düşerse yapmaktan da hiç kaçınmayacağımdan emin olun. Ama bu haksız yere küfredenleri, bağıranları Allah'a havale ediyorum. Eğer Allah inançları varsa tabii o ayrı bir tartışılacak bir konu.
Allah inançları varsa ben onları Allah'a havale ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kayserispor'la ilgili başarısızlıktan söz etmek akılla izah edilecek bir şey değil. Kayserispor Kulübü 1 lira geliri olmadan şu anda futbolcularının maaşlarını ödeyerek, primlerini ödeyerek Kayserispor'u iyi bir noktaya taşıma gayretiyle buralara gelmiş. Yani şimdi Galatasaray'ın eğer yenilgisini bir başarısızlık olarak kabul ediyorsanız vallahi bu sadece abeste iştigal olur. Onun için benim bırakma sebebim hak etmediğimiz şekilde perde gerisinde oynanan ayak oyunları. O ayak oyunlarını oynayanları ilerleyen dönemde göreceğim. Onlara söyleyecek çok şeyim var ama şimdi ne edebimi ne ahlakımı bozmak istemiyorum. O yüzden de buyursunlar. Yani madem benim istifam Kayserispor için hayırlı olacaksa al ben istifa ediyorum, hayırlı olsun arkadaşlar.
Başkanım, yönetimi çağırdığınız biri olacak mı? Yani şehrin önde gelenlerinden, eski yöneticilerden, başkanlardan göreve çağıracağınız?
Ya bana ne bu saatten sonra? Yani neyi göreve çağıracağım? Eski yöneticilerden görev yapanlar ne hale getirdiğini Kayseri camiası zaten biliyor. Onun için yani bu kulübü bu hale getirenler hesap verecekler. Bu hesabı da vermeleri için ben bütün devletin kurumlarına her gün gideceğim. Her gün suç duyurularını yapacağım. Benimle ilgili yönettiğim dönemle ilgili en ufak bir endişesi olan buyursun. Hesaplar orada, kitaplar orada, Kayserispor orada. Bundan sonra inşallah Kayserispor zarar görmesin diye ben bugün istifa ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.